Merhaba, hoş geldiniz. Fenerbahçe konuşuyoruz. Fenerbahçe konuşmaya devam ediyoruz. Ee, Fenerbahçe sezonu açtı. Fenerbahçe futbolcular e, şu anda işte sağlık kontrollerinden geçmeye başladılar. Bu işte ayın sekizinde de e, Samandıra'da ilk antrenman yapılacak. O yüzden şimdi yavaş yavaş işte e, futbolcuların e, herhalde kendine özel değerlerine göre yavaş yavaş çağrılıp işte tahlilleri yapılıyor. E, hepsinin sağlık kontrolleri devam ediyor. Çeşitli testlerle sezona başlanacak. Şimdi e, Jhon Duran açıklandı e, resmi olarak. Öncelikle hoş geldi. İnşallah güzel bir sezon geçirir. E, çok umutlu Fenerbahçe taraftarı, tabii keza ben de öyle. E, umarız e, umutlarımızın karşılığını verir. Tabii bu şimdi yetmiyor maalesef. Fenerbahçe'de çünkü e, geçen sezondan e, gitmesi gereken oyuncular var. E, tekrar döndüler. İşte Mourinho'nun istemediği, yani kullanmayacağı, istemeye, iste, istemiyor değil de yani kullanmayacağı oyuncular var. Bunlar tekrar geri döndüler. E, bunların tabii bir an önce ayrılması lazım. İşte yeni oyuncuların bir an önce gelmesi lazım. E, aciliyeti var mı? Ya birazcık var. Çünkü takımın uyum sağlaması lazım. E, uyum sağlama, kimya oluşturma da öyle patırt diye olmuyor. Oyuncular birbirleriyle ne kadar vakit geçirirse, ne kadar birbirleriyle çok antrenman yaparlarsa e, o kadar tabii ki uyum sağlanacak demektir. O yüzden de transferlerin en erken şekilde gelmesi, takımın bir an önce kaynaşması çok iyidir. Ben daha önceki videomda söyledim. Bana göre tabii ki bu. Ben Fenerbahçe'nin teknik direktörü değilim. Ben bir taraftarım. Uzun yıllardır <laughs> Fenerbahçe takip eden bir taraftarım. O yüzden Fenerbahçe'nin geçen seneden neye ihtiyacı olduğunu kendi taraftar gözümle söylüyorum. Tabii ki sahanın içerisinde patron Mourinho'dur. Futbolu iyi bilen de odur. Türkiye'de sevilmiyor. Fenerbahçe taraftarı tarafından da sevilmiyor. Böyle bir kampanya başlatıldı. İşte Fenerbahçe oynatamıyor deniyor falan. Yani ben de mesela bazı yorumlar görüyorum. Yani bir türlü beğenemiyorlar. Gerçi bizim taraftar işte Vitor Pereira'yı da beğenmiyor. Yani beğenmiyor yani bizim taraftar teknik direktör beğenmiyor. Aslında belki teknik direktörsüz sezonlar geçirmek lazım. Ya da belki işte üç beş tane muhabiri, üç beş tane futbol yorumcusunu alıp bunların hepsine <laughs> bedavadan de, de, yani gelin kardeşim siz yönetin bitsin bu hikaye. Çünkü kimseye bir şey beğendiremiyorsun ama tabii bu bir gerçek. Yani öyle de veya böyle işte beğensen de beğenmesen de Mourinho dünyanın en iyi teknik direktörlerinden bir tanesi.
O yüzden e, bu konuda pek yapacak bir şey yok. Ha, oynatamıyor'ya gelince yani bu konuyu birazcık e, açmak istiyorum. Yani oynatamıyor deniyor. Ya ben olaya birazcık farklı bakıyorum. Yani bu şimdi benim bu bakış açımla tabii altından şöyle geçirmek, yani bu, bu söyleyeceğim şeylerle işte ya yönetimi mi savunuyorsun falan, çünkü böyle bir kitle de oluştu. Yani bir şeyi söylemeye çalışıyorsun, bir şeyi anlatmaya çalışıyorsun. Pozitif bir yaklaşımda bulunuyorsun veyahut da ne bileyim yani e, yanlış olan bir şeyleri doğru anlatmaya çalışınca birilerine bir şeyini mi savunuyorsun deniyor. Bizim taraftarın da bilmiyorum yani bir, bir garip de olmaya başladı. Şimdi geçen sene mesela özelinde ya işte şöyle oynatamıyor, böyle oynatamıyor. Ya şimdi en basitinden şöyle yani aklıma gelen bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi bir, e, Mourinho elit bir teknik direktördür. Mourinho kariyerine başladığı günden bugüne kadar gerçekten çok elit oyuncularla çalıştı. Yani elit oyunculardan kastım hem dünya çapında yıldız oyuncularla hem de pozisyonunun en iyisi oyuncularla çalıştı. Bu Porto'dan başlayıp en son Roma'ya kadar böyleydi. Jose Mourinho'nun çalıştırmış olduğu e, nasıl söyleyeyim yani performansı en vasat olan takım maalesef Fenerbahçe oldu. Oyuncu olarak söylüyorum bunu. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosu maalesef e, teknik anlamda çok bir şey söylemeyeceğim ama çok ağır bir kadro ve birazcık vasat bir kadro. E, bu tabii şöyle söyleyeyim yani hayır efendim öyle değil, öyle değil, öyle değil. Yani gerçekler ortadadır. Bu hani benim hani nasıl söyleyeyim yani çok böyle e, atılacak bir durum değil. Yani verileri vardır bunun, yapılan işler vardır, görülen durumlar vardır. En basitinden kanat oyunu oynayacaksan mesela Fenerbahçe kanatlardan ileride bulunan e, boyu uzun, e, kafa vuruşları çok iyi olan, bitiricilikleri olan oyuncuları havadan beslemeye çalışan bir oyun sistemi oynayacaksaydı mesela en basitinden şimdi Fenerbahçe'nin kanat oyuncuları e, Osayi'ydi mesela. Yani Osayi'den beklenti neydi? Bu sistemden bahsediyorum. Yani beş üç ikiden bahsediyorum. Ve kimine göre üç beş iki diyor, kimisi üç dört üç diyor. Değil yani bildiğin bir beşli savunma. Şu anda e, Real Madrid'in de oynadığı gibi, geçen sene Leverkusen'in de oynadığı gibi. Yani diziliş olarak belki oyun içerisinde formasyon olarak dört üç üç gibi görünüyor olabilir. Veyahut da baklava bir orta saha işte dört bir iki bir iki gibi de oluyor. Fakat o öndeki defansif orta saha hepinizin de bildiği gibi iki stoperin arasına girdiği zaman defans Savunma pozisyonunda beşli savunmaya dönüyor. Bu yüzden beş üç iki diyorum ben bu sisteme. Yani aslına baktığınız zaman çok güzel bir sistem. E, oynatılabildiği zaman çok hakikaten güzel bir sistem. Yani bunu işte dediğim gibi Inter'de oynuyor. E son beş sene içerisinde yanlış bilmiyorsam şimdi istatistik olarak ama bir Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Kupayı aldı. Bir de e, Şampiyonlar Ligi oynadı. Finali oynadı. Evet, son maçı çok iyi bitmedi ama sonuçta oraya kadar gelebildi. <laughs> Yani ortada kötü bir durum yok formasyon açısından. Şimdi geçen sezona gelince yani çok haksız olunduğunu düşünüyorum ben bu konuda. Yani sen taraftar olarak tabii ki oynatılan oyunu beğenmiyor olabilirsin ama bunun bazı eksikleri var. Yani bu pencereden bakarak yorumlamak lazım bazı şeyleri. Mesela birincisi Osayi Samuel. Evet, çok e, özverili bir çocuktur. Çok Fenerbahçe için gerçekten formasını terletmiş bir çocuktur. Ama Fenerbahçe burası. Yani sen mesela kanatlardan oynayacaksan ve Osayi Samuel'i kanat, oy-, kanat, kanat oyununda forvetlerini beslesin diye bir düşüncem varsa e, Osayi Samuel altı sene Fenerbahçe'de oynadı ya. altı sene oynadı. Maalesef sekiz tane asist yaptı. Yani altı senede sekiz asist yani çok kötü bir durum. Yani ofansif yani kanat olarak ofansif anlamda kullanamamışsındır demek oluyor bu. En basitinden söylüyorum bunu. Yani çok büyük bir analiz yapmadım ben buraya ama bu işle uğraşan gerçek anlamda analistler vardır profesyonel olarak. Söylerler bunu. Bu benim söylediğim en basitinden. Bir de görünen kısmı var yani. Çünkü kafanda senin hoca olarak oynatmak istediğin sistemde evet diyorsun ya buradaki kanat oyuncusu ileriye gidecek, ofansif anlamda uzun boylu forvetlerimi besleyecek diyorsun. Hem havadan hem yerden. E bunun ikisini de yapamıyor mesela. E keza Mert Müldür. E o da bu kadar iyi değil. E şimdi sola bakıyorsunuz. Solda bir tek Kostić var. Kostić de elinden geldiği kadarıyla katkı sağlamaya çalıştı. Gerçekten harika ortaları olan bir oyuncuydu. Fakat onun da e, haliyle defansif kısmı zayıf. Yani bir sol bek gibi defansif yönü yok maalesef bu oyuncunun. E sezonun başında siz Ferdi gibi takımın en iyi oyuncusunu başka kulübe vermişsiniz. E Oosterwolde var sol bek oyuncunuz. Bu sakatlanmış. E şimdi Kostić var ve adama diyorsunuz ki siz ya o dörtlü oynatsın. Yani eleştirilerden bir tanesi de bu. Ya adam da diyor ki kardeşim diyor, benim diyor sol bekim yok. Yani savunma bekim yok. Yani sol beki savunacak istediğim düzeyde bir bek yok.
Kostić oynamalı orada. Kardeşim adam da diyor ki ya tamam Kostić mevki olarak oraya oynar. Yani kimi koyarsan oynar zaten. Anlatabiliyor muyum? Dersin ki bir maçlık oyna, iki maçlık oyna ama vereceği verim önemli. Yani adamın savunması, savunma, Kostić'in savunması ofansı kadar e, şey değil. Yani olmuyor yani, anlatabiliyor muyum? E belki de bunu kendisi de söylemiştir hocam, demiştir tamam ben sol bek oynarım ama sizin istediğiniz defansif verimi sağlayamam. Yani bütün bunları bilmeden yorumlamak, bütün bunları bilmeden bu adam olmaz gibi böyle manasız manasız laflar söylemek gerçekten çok garibime gidiyor. Yani bir teknik direktörü eleştireceğiniz zaman, yani benim haddime değil burada kimseye bir şey böyle öğretircesine konuşmak ama bir teknik direktörü yani eleştirmeye başladığınız zaman insanlara da ya bu adam kötü dediğiniz zaman bir şeyleri ortaya koymanız lazım. Yani şu bir bak, şu çok normaldir abi, ben maça gittim, oynanan oyunu beğenmedim. Bu muhteşem güzel bir e, sözdür. Çok güzel bir söz bu yani. Beğenmedim. Buna kimse gıkını çıkartamaz. Ama kalkıp da başka yönlerden işte o niye öyle? E, en basitinden işte ya niye sol bek olarak e, Mert Müldür'ü koydu? E, sol beki yok. Yani anlatamıyor muyuz kardeşim? Sol beki yok adamın yani. Oraya koyacak bek, bek savunma oyuncu yani savunmayı iyi yapacak oyuncudan bahsediyorum. Çünkü adam da analiz ediyor karşı rakibi. Diyor ki ya sol tarafındaki bunun sol kanat oyuncusu çok hızlı. Bunu diyor ben bir savunma bekle durdurabilirim ancak. E bunu da diyor mesela Kostić'i koyduğum zaman bu diyor bu önlemi alamaz. Adam da kendi kafasına göre diyor ki ya kardeşim o zaman ben diyor beşli oyuna geçerim. Yani savunmada üç stoperle oynarım. Bir tane sol stoper koyarım. Sol stoperde oradan gelen atağa sola kayarak, en basitinden söylüyorum yani ben <laughs> teknik direktör değilim. Ama işte ilgilendiğimiz için konuşuyoruz. Yani bunu da, bu da benim haddime değil yani. Ben bir taraftarım yani gerçekten ama konuşulanlar, anlatılanlar öyle cahilce yorumlar ki e sen de diyorsun ki bir yerden sonra kardeşim ben de biliyorum futbolu ya. Yani bu kadar böyle atıp atıp tutuyorsunuz benim teknik direktörüme. Bu sadece Mourinho'ya değil yani İsmail Kartal'a da aynısını yapıyorlardı. O yüzden söylüyorum yani. Çünkü hadlerini bilmiyorlar yani. Bak ne diyorum, benim haddim değil bu tür konuşmaları yapmak. Yani benim ne bir lisansım var, ne bir profesyonelliğim var, ne takım çalıştırmışlığım var. Ama böyle insanlar çıkıp rahat rahat gevşek gevşek Fenerbahçe'nin hocalarına küfür edip rahat rahat konuştuğu zaman e kardeşim diyorsun bir dakika yani sen bunu konuşabiliyorsan ben senden kat kat daha konuşurum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani sen benim hocamı çok affedersin e, boklamaya kalkarsan e ben de senin ağzının payını veririm o zaman. Bir, bir şekilde. Çünkü ben Fenerbahçeliyim. O benim değerim. İsmi kim olursa olsun yani. Ya onu diyordum işte sol stoperi koyuyor adam. Hani niye Fenerbahçe üç stoperle oynuyor. İşte adam bunu düşünüyordur belki en basitinden. Ama şöyle bir gerçek var. Mourinho'yu nasıl eleştirirsin? Ne zaman eleştirirsin? Adam, Fener, yani Fenerbahçe'ye teknik direktör olarak gelir. Takımı çalıştırır, eksiklerini görür, eksik olduğu noktalara istediği transferleri yaptırır. Yani kendi takımını oluşturur. E çünkü söyleniyordu, diyordu ki ya biz işte Mourinho'ya istediklerini aldık. Sonra deniyor ki o bize isim vermedi, bize pozisyon verdi, gittik o pozisyonları aldık. E şimdi sen adama dersen ki ya hocam bizim belli bir bütçemiz var. Şimdi adam senden mesela atıyorum ya e, Luis Diaz'ı istedi adam misal. E sen de dedin ki adama ya hocam sen istiyorsun ama benim o kadar param yok. O adam da sana der ki o zaman ya tamam o zaman madem paranız yok o zaman ben size isim söylemeyeyim. Madem benim ismim ve vereceğim isimler size pahalı geliyor. E o zaman siz bana şu pozisyonlarda adam alın. E bakın diyor. E adamlar da diyor ki bizim bütçemize göre bunlar var. Şimdi burada olay hocadan çıkar. Yani burada olay senin futbol organizasyonunla alakalıdır. Sen o pozisyona geçmişteki senin o futbol yapmış olduğun, yani yapmış olman lazım olan futbol organizasyonun daha önceden belirlediği o pozisyonlarda senin scout ekiplerin üst düzey verim sağlayabilecek oyuncuları bulmuşsa, bulmuşsa daha önceden adama sunarsın. Ama böyle işte bir anda panikle işte iki menajer şunu önerdi, hadi Maximin'i getireyim, hadi şöyle yapayım böyle yapayım dersen bu iş böyle olur. Sonra dersin ki e, o istedi. E kardeşim adam o pozisyonu adam istiyor. Sen o adamın istediğini ekonomik olarak alamıyorsun. E adama diyorsun ki bunu alabiliyoruz ancak diyorsun. Adam da al diyor sana. Sonra dönüyorsun adama diyorsun ki e kardeşim diyorsun bu adam diyorsun işte istediği adam. Ya istediği adam o değil. Senin sunduğun adam o. Adam da o pozisyonu adam istiyor. Mecbur yani. Ne yapacak? Yani bu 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 teknik yani Mourinho piyasaya yeni düşmüş bir hoca değil ki kardeşim. <laughs> Yani genç şu andaki e, ne bileyim yani e, iki bin sonrası nesil hatırlamayabilir ama ondan önceki nesil hatırlıyoruz biz hepimiz yani. Yani bu yeni, yeni bir teknik direktör değil ki, neler yaptığı ortada, hangi takımları kurduğu ortada, hangi oyuncuları isim vererek istediği ortada. Yani sonuç olarak şuna geliyorum. Teknik direktörünü laf söylerken ya bazı şeyleri gerçekten doğru oturup analiz ederek söylüyor olman lazım.
Yani bu kadar rahat aşağılanamıyor olması lazım. Çünkü bu, ben taraftarım, ben Fenerbahçe'nin teknik direktörlerinin aşağılanmasından çok sıkıntı duyuyorum kardeşim. Sen benim teknik direktörüme nasıl laf söylersin ya? Bu kimin haddine yani? Yani sürekli böyle sabah akşam öyledir de böyledir de söylenmedik bırakılmıyor adama yani. Evet yani karşıdaki adamlara da biz de konuşup bir şey de diyemiyorsun yani. Çünkü görmüyorsun ki. O zaman gel bana anlat. Mesela. Yani anlat bakayım sen beni. Ya madem böyle bir durum var anlat. Ha şunu söylersin. Ya dersin isteksiz görünüyor bilmem ne. Kişilik olarak bir şeyleri vardır bilmem nedir. Ya onu da ben bilemem. O da artık e, yöneticilerin işidir yani. E, en son bir de yani artık eleştirmiş o yani forma bir, bir, bir videoda gördüm işte forma lansmanına katılmamış. Forma lansmanına bile getiremiyorsunuz. Ya katılmaz adam tatilde. Yani zorda mı kardeşim? Zorunda mı yani adam forma lansmanına katılmak için? E adam zaten forma ile alakalı gider kendi evinde, orada Adidas yetkilileri giderler. Oralarda bir Mourinho'nun olduğu yerlerde bir stüdyo bulurlar. Yeni ürünleri üstünde fotoğraflarını çekerler. Fotoğraf çekimleri olur. Veyahut da kendisi söylemişti zaten tatile çıkmadan önce e, iki gün sonra gidiyorum. E, Adidas'tan gelecekler. İşte bir çekim yapacağız. E demek ki adamın forma ile alakalı işte üstüne başına giyeceği şeyleri daha önceden Adidas'lı yetkililer işte şeylerle beraber, sanat yöneticileriyle, fotoğrafçılarla beraber zaten adamın üstüne giymişler, fotoğraflarını çekmişler. Yani adam niye tatilini bozsun? Bütün sezon boyunca yoruluyor herif. Yani gitmiş çalışıyor, bunlar emek veriyor yani. Tam milyonlarca da dolar da alsa adam bir emek veriyor. Yani tatiline gitmiş, denizine girecek adam diyor ki kardeşim iki gün sonra zaten gideceğim aynı yere. Bir sürü cahil sabahtan akşama kadar bana küfür edecekler, aşağılayacaklar. Bir sürü zılgıt diyeceğiz. E şurada diyor ki deniz kenarında iki saat daha oturayım yani. <laughs> bu, bu, bu kadar böyle ortalık karıştırmaya gerek yok. Çünkü çok seviyorlar Fenerbahçe'de kaos olsun istiyor yani. Çünkü oradan besleniyor kardeşim. Bir muhabir nereden beslenecek başka? Yani sana dümdüz şey yapsın, nasıl söyleyeyim yani düzgün bir şekilde bir şeyleri anlattığı zaman buradan bir şey çıkmaz ki. Oturup izlemezsin ki sen onu yani. Yani ancak sana anlatacak, bak diyecek öyle olmuş böyle olmuş işte, bak diyecek işte sportif direktör istifa etmiş, o olmuş bu olmuş, karışıklık kaos, karışıklık kaos. Ya kardeşim bu tür bunlar profesyonel işlerdir ya. Futbol direktörü de istifa eder, öbürü de istifa eder. Anlaşmazlıklar olur, bilmem ne olur. Böyle didik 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 kulübün içinde ne varsa oradan bir şeyler çıkartayım. Üç gün beş gün aynı şeyi konuşayım. Ee, Bu kadar şey değil ki. Yani bu kadar böyle hani her şeyi didik didik edeyim, didik didik edeyim. Ya gerek yok. Hani bunları izleyenleri de anlamıyorum kardeşim. Senin kulübün burası ya. Yani Fenerbahçe bizim her şeyimiz yani. Oturuyoruz, izliyoruz. Yani bu kadar bu insanlara prim vermenin anlamı ne? Ya bir kulübün başkanı var. Başarısız mı? Ve belli zaten. E gidecek mi? E işte seçim yapacağım dedi. Gidecek yani. Gitmesi gerekiyor zaten. Bu kadar başarısızlıktan sonra. Yani kimse durmaz bu kadar başarısızlıkta normalde. Ama tamam da bunlar onunla alakalı konular değil ki kardeşim. Hani ben şeyden bahsediyorum yani sürekli kaos varmış gibi görünmesi. Yani sen diyeceksin ki şimdi abi diyeceksin hani veyahut da kardeşim diyeceksin yani bu adam gitmediği için bu böyle. Ya ben sana söyleyeyim yani gidecek yerine kim geliyor gelirse gelsin senin teknik direktörüne, içerideki yöneticine bilmem ne ne şuna buna aynı muameleler yapılacak. Yani bunun Fenerbahçe başkanının istifa edip etmemesiyle bir alakası yok ki. Nereden biliyorum ben bunu? E kırk beş senedir Fenerbahçe takip ediyorum ya. <laughs> Yani Tahsin Kaya döneminde de böyleydi. Metin Aşık döneminde de böyleydi. Güven Sazak döneminde de böyleydi. Ee, Ali Şen döneminde bile böyleydi ya. Aziz Yıldırım döneminin sürekli böyleydi zaten. Hasan Özaydınlar falan yani bütün her, her dönem böyleydi. Eskiden bu kadar çünkü yorumcu yoktu. Eskiden de gazete, gazeteler de böyleydi yani. Bu böyledir yani Fenerbahçe ile alakalı. Çünkü sürekli bir kaos istenir Fenerbahçe'de. Yani bugün bak bir hafta Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray aynı hafta berabere kalsınlar. Berabere kalsınlar üçü de. Beşiktaş'a atılan manşeti söyleyeyim ben sana. Ee, Beşiktaş puansız döndü. Galatasaray'a atılan başlığı söyleyeyim. Ee, Galatasaray maçında gol, gol sesi çıkmadı. Fenerbahçe'ye atılan başlığı söyleyeyim. Fenerbahçe'de deprem. Fenerbahçe yıkıldı. Fenerbahçe bitti. Bak üçü de berabere kalıyor. Fenerbahçe'ye atılan başlıklar bunlar. Bunun milyonlarca kitlenin üstündeki psikolojik şeyini düşünebiliyor musun ya? Moralin bozulmuş, bir de açıyorsun. Bitti, gitti, kıyamet falan Fenerbahçe. Hep böyle yani. E bunu sen zannediyor musun ki öylesine atıyorlar? Yok, bunlar özellikle atılan başlıklar. Yani neyse yani bunlara prim vermemek lazım. Ben taraftar olarak öyle düşünüyorum. En basitinden bu benim düşüncem. Burada da hani bazı şeyler var. Hani birilerini savunuyor musun falan. Ben taraftarım kardeşim. Benim için Fenerbahçe'yi kim başarı getiriyorsa benim başımın üstünde yeri vardır. Benim bir şeyim yok onlarla alakalı. Bir de son bir de şuna değinmek istiyorum. Bu aralar çok böyle videolar denk geliyor, görüyorum. İrfan Can meselesi.
İşte Asensio gelecek. Ya kardeşim ne gerek var Asensio'ya? İrfan'la aynı futbolcu. Ben kendi görüşüm, ben Asensio'yu Fenerbahçe'de, Fenerbahçe daha iyisini alsın isterim. Bu bir konu. Ben olsam Asensio'yu alır mıyım? Şahsen almam. Onun yerine daha dinamik, daha atletik orta saha oyuncularını tercih ederim. Bu benim görüşüm. İrfan konusuna gelince ya orada İrfan var. İrfan, İrfan var. Sürekli böyle bir İrfan var, İrfan var, İrfan var. Ya İrfan var da yani ya ben görmüyorum. Bir, bir şey var yani. Ya İrfan kaç sezondur Fenerbahçe'de top oynuyor. Yani ben bunu yani onunla alakalı ben çok isterim yani ama yani benim kafamdaki performansın hiçbir yerine yetişememiş bir oyuncu ya. Yani hiçbir yerine yetişememiş bir oyuncu. Yani İsmail Kartal döneminde bazı maçlarda işte tamam gol atıyor bilmem ne ama devamlılığı gelmiyor. Yani onun olduğu kadrolarda Vitor Pereira da dahil e, oynatmadığı zaman bir sürü teknik direktör gönderdik. E, hep o da durdu yani. Ve hep söylenen şu oldu. Abi İrfan'ı oynatmıyor, İrfan'ı oynatmıyor, İrfan'ı... Yani bu kadar teknik direktör kötü, İrfan çok iyi. Ben göremiyorum bir türlü yani. Bilmiyorum, demek ki bir şey var. Ya inşallah da olur. Yani çıksın. Ne bileyim ya her sezon işte atıyorum yirmi gole katkısı olsun bilmem ne yapsın. Gol atmaktan bahsetmiyorum. Yani hem asist hem gol. Hem ne bileyim işte saha içerisinde takımı ateşlesin. Yani bütün bunları gördükten sonra vallahi ben susarım, formasını da alırım giderim. Benim yani <laughs> Fenerbahçe'nin futbolcusuyla hiçbir derdim yok. Ama ben bu söylenenleri pek anlamıyorum ya. Bilmiyorum yani yanlış mı görüyorum? Çözemedim bir türlü. Yani mesela Vitor Pereira'ya şeyden de adam ilk geldi. üç dört üç oynatıyordu. İrfan'ı da üç dört üçün ileride e, kanat oyun kurucusu o pozisyonunda oynatıyordu. Öyle bir mevki var yani. Kanat değil, kanat oyun kurucusu. E tuttular dediler ki kanatta oynar mı, kanatta oynar mı? Pereira dediler sen bu işi bilmiyorsun, defol git dediler. Milyonlarca insan işte Twitter'larda, sosyal medyalarda kampanyalar başlattı. Gitsin, gitsin, gitsin diye. Ya aynı kampanyayı yapan adam, İrfan kanatta oynar mı diyen adamlar ertesi sene Vitor kovulduktan sonra hani böyle kadro yapılır da atarsın ya sosyal medyaya. Onu söyleyen adam kadro yapıyor, gönderiyor. İrfan'ı aynı pozisyonda oynatıyor. Ya bu mesela çok büyük trajikomik bir durum. Ben taraftar olarak bunlar bana çok saçma geliyor. O yüzden şimdi vallahi işte Fenerbahçe sezonu açtı. Bir an önce takır takır yani o transferleri e, getirmeli ki takım uyumu bir an önce sağlansın, kimyası oluşturulsun. Bu sezon artık Şampiyonlar Ligi'ne muhakkak katılınsın.
Yani başarılı da olunsun çünkü artık gerçekten e, bazı şeyler kabak tadı vermeye başladı. E, Fenerbahçeli olarak biz de takımımızı çok iyi yerlerde görmek istiyoruz. Başarılarıyla artık biz de mutlu olmak <laughs> istiyoruz yani. Hani ben kendi adıma çok şampiyonluklar yaşadım, gördüm ama gerçekten çocuklar görmüyorlar yani. İnşallah her şey güzel olur. Bundan sonra böyle seri olur da herkes mutlu olur. Dediğim gibi ya başkanlık seçimi falan beni gerçekten çok ilgilendirmiyor. Yani ilgilendirmiyor derken şu anlamda ilgilendirmiyor. Kim yapabiliyorsa, kim Fenerbahçe'yi başarıya taşıyabiliyorsa e, benim başımın üstünde yeri vardır. Ben yani şu olsun bu olsun gibi bir derdim yok. Oraya soyunan insan, başkanlığa soyunan insan bütün bu Fenerbahçe'nin sıkıntılarını, dertlerini, efendime söyleyeyim eksiklerini, fazlasını, her şeyini bilerek, ekonomik boyutunu da göz önünde alarak zaten ben adayım diye çıkıyordur. E bunu yapabilen insanın da muhakkak Fenerbahçe'yi bir yerlere taşıyor olabilmesi gerekiyor. Bunu da yaptığı müddetçe de bizim başımızın üstünde yeri vardır. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, her ne kadar <laughs> sürçülisan ettiysem affola. E, Fenerbahçe konuşuyorum. E, beğenirseniz, abone olursanız e, sevinirim. Görüşmek üzere.